Halis mulis Denizli tarhanası bu evlat. yetmiş iki türlü nimet var içinde. Cana kuvvet verir. Üç kaşık içtin mi göze fer verir. İç evlat iç. İç de kendine gel. E kendine gel de önce şöyle bir Cevşen Baba'ya bir Fatiha oku.
Buraya niye Cevşen Baba diyorlar?
Mübareğin türbesi de ondan. Cevşen Baba burada yatar.
Yani kim o onu diyorum.
E, Cevşen'i biliyorsun değil mi?
Biliyorum, küçükken vardı bir tane, takardım.
Evet tamam işte o. Peki Cevşen nedir onu biliyor musun?
Yo hayır, sadece adını biliyorum. Muska niyetine takardık.
İstersen önce, yani Cevşen Baba'dan önce ben sana Cevşen nedir onu anlatayım. İster misin? Peki. Cevşen zırhtır, kalkandır, koruyucu yani. Uhud Harbi'ni bilirsin değil mi sevgili peygamberimizin?
Evet bilirim.
İşte o Uhud Harbi esnasında kafir dört bir yandan sevgili peygamberimizi katletmek için saldırıyor. Kafirin kimi elinde kılıncıyla, kimi mızrağıyla dört bir taraftan Peygamber Hazretlerimizin üzerine hücum ediyor. Sıcak bastırdıkça bastırıyor. Malum Arabistan çölleri. Sevgili peygamberimizin mübarek terinden üzerindeki zırhı ağırlaşıyor da ağırlaşıyor. Tam da müminlerin ümidinin azaldığı bir anda Hazreti Cebrail gökten iniyor ve Hazreti Muhammed'e diyor ki: Ya Muhammed, Rabbin sana selam ediyor. Üzerindeki zırhı çıkarmanı ve bu duayı okumanı istiyor. Bu dua üzerinizdeki o zırhlardan çok daha emin bir koruma sağlayacaktır deyip sevgili peygamberimize cevşeni veriyor. İşte cevşen böyle bir zırhtır evlat. Peygamber Efendimiz'e zırh olmuş bir duadır. Allah bizi onun yolundan ayırmasın.
Amin.
E şeyi anlatacaktınız, Cevşen Baba'yı.
Ya doğru. <laughs> Onu anlatacaktım ama unuttum gitti işte. Ee, yaşlanıyoruz evlat. Cevşen Baba burada yatan mübarek. Hazret bütün ömrünü savaşa giden Osmanlı askerlerine Cevşen duası yazarak geçirmiş bir hattat. Onun üzerine gözyaşı dökerek yazdığı cevşenleri takan askerlere ne kılıç işlermiş ne de mızrak. Ee, askerler de senin gibi baba yiğit askerler tabii. Gerçi senin sakallar da dede sakalı gibi oldu. İstersen biraz uçlarından alayım ha evlat.
Yok baba, uğraşma ya. Yeterince zahmet verdik sana.
Ne zahmeti evlat, ne zahmeti. Sen dur hele.